Little Caesars Pizza'dan Cem Bey'leyiz. Markayı anlatır mısınız bize?
Little Caesars 1958 yılında Amerika Detroit'te kurulmuş bir şirket ve ilk pizza zincirlerinden dünyadaki. Dünyada şu anda 5000'den fazla pizzası zinciri olan bir şirket. Şu anda Türkiye'de de faaliyet gösteriyor ve Türkiye'de 81 noktada faaliyet gösteriyor. Bunların içerisinde İstanbul, Ankara, İzmir, Marmaris, şu anda Muğla'da faaliyetimiz var. Bursa'da faaliyetimiz var. Bunun haricinde bu sene içerisinde Mersin'i açtık. Trabzon ve Eskişehir'de şu anda faaliyete başlattık. Genel olarak esas bizim amacımız ve isteğimiz gerçek pizzayı, elde yapılmış, günlük açılmış hamuru Türk halkının beğenisine sunmak ve gerçek pizzayı tattırmak.
İddianız bu mudur?
İddiamız hem odur hem de gerçekten sağlıklı pizza yemesidir. Çünkü donmuş hamurla yapılmış olan pizzayla günlük yapılmış pizza arasında gerçekten kalite ve lezzet farkı vardır.
Franchise alacaklardan ne gibi bir özellik istiyorsunuz?
Öncelikli olarak franchise alacakların hesabını iyi yapması lazım. Parasını doğru yere yatırıp geri dönüş maliyetini iyi hesaplamaları lazım. Bizim toplam maliyetimiz şu anda bu sene yaptığımız kampanya ile beraber 400 bin lira civarındadır. Anadolu'ya özel başka teşviklerimiz var. Anadolu'ya açılmak istiyoruz. Çünkü İstanbul'da zaten şu an 60'tan fazla restoranımız var. Dolayısıyla 2018 yılının sonuna kadar Little Caesars 300 noktaya ulaşma hedefindedir.
Fiyat ne kadar, ne kadara mal oluyor peki?
Toplam 400 bin lira civarında. 400'ün biraz üzerine çıkar ama budur. 400 bin lira civarında yani.
Ne kadar sürede peki geri alabilir o parayı?
3 yıl civarında, yani 24 ay ile 36 ay arası diyebiliriz.
Fuarı nasıl buldunuz peki? Fuar.
Fuar <clears throat> perakende sektörünü, aynı zamanda franchise almak isteyenlerin hepsini bir araya getiren bence Türkiye'deki en önemli organizasyonlardan birisi. Düzenleyenlerin hepsine çok teşekkürler. Burada doğru yatırımı doğru şekilde değerlendirmek isteyen insanların da görmesini gerektiğini düşünüyorum ben. Bence herkes işinin sahibi olabilmeli bir gün.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkürler. Başarılar size de.